Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Hepinize mutlu, güzel hafta sonları diliyorum. <clears throat> Hadi böyle kısa güzel bir açılım yapalım. Ama bu sefer tüm soruları Katina'ya soracağım, bilginiz olsun. Şimdi ilk olarak aklındaki kişinin sana karşı enerjisini bir Lenormand destemden sormak istiyorum. Bir bakalım nasıl cevap verecek. Tam şu anda sana karşı olan enerjisi nedir? Şimdi seni çok yoğun düşündüğünü söyledi. Özellikle kuyu kartı ortada geliyor arkadaşlar. Şimdi bu kişi bir kere seni çok yoğun bir enerjide düşünüyor. Sana karşı şöyle kapatmak istiyorum. Gerçek anlamda tutkularının, isteklerinin ve seni bir şekilde e, cinsellik olarak da, seksapallik olarak da istediğini arzuladığını ve kalben senin yanında olduğunu, sana bu tarz bir enerji içerisinde olduğunu söylüyor. Ama burada e, bu kişinin ya ciddi ilişkilerle ilgili bir problemi var ya da <clears throat> partnerlerin dışında bir evlilik durumu ya da partnerlerin dışında bir başka ilişki varsa bunlarla ilgili duygularını derinden yaşadığı, bu hissettiği duyguları sana net hissede gösteremediği ve kendi derinlerinde yaşamak olduğunu hissettiği bir enerji içerisinde. Peki senin ona karşı olan enerji nedir diye baktığım zaman aramızdaki bir takım farklılıklar benim canımı yakıyor dedin. Yani bu kültürel farklılıklar olabilir, başka tür farklılıklar olabilir. <clears throat> Dediğim gibi medeni durum farklılıkları olabilir ama bu durum benim canımı yakıyor. Yani ben ona karşı hala sadık, duyarlı, e, güzel bir enerji içerisindeyim. Hala ona karşı bağ hissediyorum ama bir o kadar da beklemekten yorulduğum için, her an o gelecekmiş gibi durmaktan yorulduğum için uzaklaşmak zorunda olduğumu hissediyorum. Evet, ben de farkındayım. Aramızdaki üçüncü kişiler, üçüncü durumlar, üçüncü konular, üçüncü mesafeler var. Ee, onu gözlemliyorum. Ee, özellikle gözlemlediğiniz, gözünüzün üzerinde olabilir, onu araştırıyor olabilirsiniz, stokluyor olabilirsiniz. Ama onun gözünde artık beklemeyen ve uzaklaşan bir enerjide imajı çizmeye çalıştığınızda söyleyebilirim. Peki aranızdaki ortak enerji nedir diye baktığım zaman gizemler, saklanan durumlar, sırlar ve duyguların bastırılması. Aslında her iki tarafın da birbirine karşı inanılmaz bir tutkusu var ve burada kötü bir olay gelişmemesi için ya da kötü bir şeylere e, olmasın diye topluluk konulu durumlar ya da toplumsal konularla ilgili bir takım faktörlerden kaynaklı <clears throat> birbirinizden uzak kalmaya çalıştığınızı ama her iki tarafın da aslında kontakta birbirine karşı enerjisinin çok yüksek ve çok net hakim olduğunu söyleyebilirim. Çünkü birbirinizi gerçek anlamda çok arzulayan bir enerji içerisindesiniz. Şimdi nasılsın? Nasılsın?
Bakalım nasıl? Aklımdaki kişi nasılsın? Şimdi ilk olarak nasılsın diye sorduğum zaman deve kartının gelmesi şöyle hissettirdi bana arkadaşlar. Şimdi şu anda diyor ki bir şeylere e, direnç gösteriyorum. Yani sabırlı olman, sabırlı olması gerektiğinin ve hayatında bir sürecin uzun vadeli bir şekilde ilerlemesi için e, bir konuda beklemek zorunda olduğunu ya da emek vermek zorunda olduğunu gösteren bir durum içerisinde. Ve genel olarak e, bugün nasılsın diye sorduğumuz için sabır ve içsel gücünün test edildiği bir gün olabilir. Ancak içinde hala bir umudun olduğunu görüyorum. Eğer bu kişinin bekle, e, beklediğin ya da beklediği bir durum, beklediği bir şey varsa bununla ilgili sonuç, yani bu durumla alakalı olumlu bir sonuç geldiğini ve bu durumun ona karşı e, güven hissiyatının, kendine güven duygusunun daha çok arttığını görüyorum. Genellikle ruh hali bugün huzurlu, umut dolu ama biraz da bekleyiş içeren bir gün gibi görünüyor. Yani evet huzurluyum. İçsel olarak ki zaten zümrüt elementiyle geliyor. Huzurluyum. Ee, özellikle e, kafasında iş, güç, kariyer gündemleri de <clears throat> çok yoğun olabilir. Ama bir o kadar da bir bekleyiş içerisinde. Peki ruh halin nasıl? Ay ruh halini sorduk zaten. Nasılsın dedik. Pardon. Peki gündeminde neler var? Gündeminde neler var? Devletle ilgili bir konusu var arkadaşlar. Özellikle güneş kartının gelmesinden kaynaklı otorite, otoriteyle ilgili bir durum, e, otoriteyle alakalı bir konu, bu alanlarla ilgili e, bir durum içerisinde olabilir. E, ama genel anlamda böyle e, bir bağımlılık çalıştırdığı bir şeylerin olduğunu görüyorum. Yani burada bağlandığı bir haber var ve ben bu haberin devlet, devletle ilgili konular, otoriteyle ilgili gündemler, iş ortamı, iş gündemi, Ee, özellikle kendi işiyle ilgili alışkın olduğu ve bağımlılık çalıştırdığı, düzen bozmak istemediği ve de genellikle kendi işiyle alakalı bir durumun olduğunu ve bugün kafasında bir takım planlar, programlar ve bunu bir otoriteyle yaptığını <clears throat> söyleyebilirim. Peki seni bugün nasıl düşündü? Seni bugün nasıl düşündü? Hmm, Bedes kartıyla açtık. Yollar aradım diyor. Çareler. Aa, çok takıntılı yap. Arkadaşlar bu çok takıntılı bir durumda. Yani bir kere inanılmaz derecede e, takıntısının yüksek olduğunu, artık sağlıksız bir şekilde bir şeyleri kıskandığını, kafaya taktığını görüyorum.
Hmm, benimle ilgili takıntı çalıştırdığın nedir diye soralım ama burada bir takıntı gündemi var. Yani sana karşı çok takıntılı bir insan bu kişi. Her şeyi kafasında kuran, düşünen, kendi kendine işin içinden çıkmaya çalışan bir durumda. Ama böyle bir takıntılık var burada ya. Bu çok sağlıksız. Yani kendi kafasında kuran, kendi kafasında oynayan, kendi kafasında olana inanan bir durumda. Şimdi açalım kartları. Seni bugün nasıl düşündüm? Şimdi Bedes kartının olduğu yerde bir ayrılık, bir uzaklaşma durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Şimdi bugün seni biraz düşündüğünde özellikle senin ona karşı koyduğun mesafeli durumu hissetmiş olabilir. Ee, belki de kendi içinde bazı duygularını saklıyor ya da tam olarak açılmak istemiyor gibi. Zihninde bir kararsızlık var. Yani diyor ki ben diyor seninle ilgili bir şeyleri düşünüyorum ama net bir karar veremiyorum. Devamlı böyle iki farklı duygu, iki farklı seçenek arasında kalmış gibi duruyor. Ee, şimdi burada ben yine diyorum Hesse kartı ile birlikte senin bugün sadece yüzeysel bir şekilde değil, daha derin bir şekilde düşündüğünü görüyorum. Özellikle belki kendi duygularını sorgulayan, içsel olarak ne hissettiğini anlamaya çalışan bir yapıda olabilir. Ee, ama çok yoğun bir duygu var. Evet, burada seni düşündüğünde belki biraz dediğim gibi mesafeli ama aynı zamanda karar vermeye çalışan bir ruh hali içerisinde olabilir. Kafasında bir belirsizlik var ve belki de kendi içinde içsel bir sorgulama sürecinde gibi gözüküyor. Seni çok önemsiyorum dedi. Yani sen benim için yüzeysel bir düşünce değilsin ya da sen benim için yüzeysel bir duygu değilsin. Seni gerçekten içten bir şekilde düşünüyorum. Ee, ama kendi kafamda bir yol bulmaya çalışıyorum. Bir güzergah bulmaya çalışıyorum. Kendi kafamdaki o ikilemlerden ya da kendi kafamda kurduğum koşullardan uzaklaşamıyorum. Evet, bu enerji beni yoruyor ama bu enerjiyle ilgili ne yapacağımı bilemediğim, daha çok sıkışık kaldığım bir durum içerisindeyim dedi. Peki benimle ilgili bu kadar takıntı haline getirdiğin durum nedir? Benimle alakalı. Çünkü bu hissede çok yoğun bir takıntı durumu vardır, saplantı durumu vardır. Bak farelerle geldi, <laughs> gördünüz mü? Şimdi farenin olduğu yerde içten içe bir kemirmek vardır, bir tükeniş, tükenmek vardır. Şimdi ben bu, bu kişinin kafasında sürekli dönen ve onu rahatsız eden bir düşünce olduğunu görüyorum. Yani seninle ilgili konularda kendini güvensiz ve huzursuz hissediyor bu kişi. Şimdi devamlı kafasında kaygı, içten içe kemiren düşünceler ve huzursuzlukları var.
E, engeller ve ulaşamama hissi ve mesafe. Burada takıntı yaptığı, evet seni çok derin düşünüyorum. Hani seni asla yüzeysel düşünmüyorum ki benim için asla yüzeysel bir insan değilsin. Ve burada dağ kartıyla birlikte engeller, ulaşamama hissi ve bir mesafe durumu söz konusu. Seninle ilgili bir engel ya da aşamadığı bir durum hakkında takıntı yapmış bu kişi bir şeyleri. Belki aranızda bir mesafe ya da bir iletişim sorunu ya da bir şekilde ulaşamadığı bir ulaşamadığını düşündüğü bir duygu durumu var gibi. Ee, seninle ilgili kitap kartı geliyor. Bilmek istediği ama öğrenemediği bir şeylerin olduğunu görüyorum. Hani zaten bir mesafe var, zaten bir engel var ama seninle ilgili de öğrenmek istediğim bir şey var ve ben bunu öğrenemiyorum. Senin hakkında bir şeyleri çok fazla merak ediyor. Geçmişini, e, geçmişinle veya düşüncelerinle ilgili bir şeyleri senin anlamaya çalışıyor olabilir. Ama burada bunları kendi kendine takıntı haline getiren, içten içe kendini kemiren bir hali var. Seninle ilgili bilinmezlik, bir engel e, onu çok fazla huzursuz ediyor. Belki senin hislerini tam olarak bilemiyor ya da aranızdaki iletişimde onu rahatsız eden, açıklığa kavuşturamadığı bir şeyler var gibi. Ama bu belirsizlik, ulaşamama hissi onu içten içe kemiriyor gibi duruyor. Benimle ilgili merak ettiğin durum nedir? Soralım o zaman. Benimle ilgili neyi merak ediyorsun? Benimle ilgili neyi merak ediyorsun? Ne kadar değerlisin aslında onun için. Yani elmas kartıyla geliyor ama dar enerjisinde de geliyor. Yani ben dar için derim ya, git desen hani e, ne git der ne kal der, ayrılalım dersin, suratına bakar garip garip, yani garip bir enerjisi var. Şimdi burada benimle ilgili neyi merak ediyorsun dediğim zaman diyor ki senin gerçekten ne hissettiğini ya da ne düşündüğünü anlamakta zorlanıyorum. Belki ona tam olarak açılmadığını ya da bazı şeyleri senin sakladığını düşünüyor gibi. Hani bana uzaktan bakıyorsun, benim için bir şey yapmıyorsun. Özellikle senin duygusal dünyanı, iç dünyanı ya da bilinçaltındaki düşüncelerini çok fazla merak ediyor. Senin hislerini anlamaya çalışıyor. Ona karşı gerçekten ne hissettiğini çok fazla önemliyor. Mesela diyor ki sen beni nasıl görüyorsun? Yani ben senin gözünde neyim? Bana ne kadar değer veriyorsun? Ben senin için ne kadar önemliyim? Eee, hayatında nasıl bir yere sahibim? Bunları diyor çok fazla merak ediyorum. Genel anlamda senin gerçek duygularını, ona karşı hislerini, hayatındaki yerini çok fazla merak ediyor. Eee, senin net bir şekilde hislerini ifade etmediğini düşünüyor ya da aranızdaki bağlantının, bağlantının, aranızdaki ilişkinin derinliğini çok fazla sorguluyor.
Aynı zamanda senin sakladığın bir şey olup olmadığını anlamaya çalışıyor. Bana karşı ne kadar dürüstsün ya da bana karşı ne kadar netsin, bunları da anlamaya çalışıyorum diyor. Peki bana karşı en net duygun nedir? Bana karşı en net duygun nedir ya? Samimi bir şekilde söyle bakalım. Aral'la geldi. Aral'ı severiz. Aral duygusal anlamda güzel bir karakterdir ama gamhat gibi gözüküyor. Yani burada e, aslında içten duyguları Aral, bağlantısı olan, sana karşı duyguları olan ama görüntü olarak korkularından kaynaklı gamhat, hop, lay lay lom. Kafa nereye ben oraya. Sabah neredeysem akşam farklı yerdeyim. Kafasını yaşayan bir enerjisi var. Ee, ama buna rağmen aslında Aral'la açmak demek arkadaşlar zaten bu kişinin sana karşı duygularının net olduğunu, yoğun olduğunu söyler bize. Sadece ikilemde kaldığı, garip garip işte kendi kafasında kurduğu, hatta takıntı şekline getirdiği, takıntı hissettiği durumların olduğunu görüyorum. Neyse, şimdi diyor ki bir kere benim içimde sana karşı karmaşa, iç çatışma ve belirsizlik var. Sana karşı diyor o kadar çok, evet duygum var ama bu duyguları kendi içimde karıştırıyorum. Bazen ne hissettiğimi e, net olarak bilmiyorum. Kendi içimde bir çekişme yaşıyorum. Hem istiyor hem çekiniyorum. Garip bir ruh hali içerisindeyim. Şimdi sana karşı evet çok yoğun duygularım var ama bunları nasıl yönlendireceğimi tam olarak bilmiyorum. Sana çekiliyorum ama bunu sana açıkça söylemekten kaçınıyorum. Bunu bastırmak zorunda kalıyorum. Şimdi burada zaten sana karşı duygularının yüzeysel olmadığını görüyorum. Derin ve bir sezgisel bir bağ var aranızda. Özellikle seni düşündüğünde, seni hayal ettiğinde ya da seninle ilgili bir durumu istediğinde çok duygusal bir bağ da kuruyor. Sana karşı karışık ama güçlü bir duygu durumu var. Bir yandan yoğun bir çekim hissediyor ama diğer yandan kararsızlıklar, içsel çatışma, duyguların akışına bırakmak istese de bazen kontrol etmekte zorlanıyor. Hem seni istiyor hem bir şekilde kendini geri çekiyor gibi görünüyor. Tam dedim ya işte Aral ve Gamhat enerjisi. İçten bir duygu var ama görüntüsü lay lay lom. Görüntüsü sanki hiç yokmuş, hiç sanki olmamışsın hayatında davranan bir durumu var. Peki bana karşı duygusal bir adımda bulunacak mısın? Bana karşı duygusal bir adımda bulunacak mısın? Şimdi yatağını gördüğüm yerde benim aklıma zorluklar, engeller, savunma gelir. Şimdi bu kişinin sana karşı duygusal olarak bir sevim, savunma mekanizması çalıştırdığını, bir şekilde geliştirdiğini görüyorum. Ya da bir engelle karşılaştığını gösteriyor bu durum bana. Yani diyor ki zaten sana karşı duygularım var ama bu duygusal adımın önüne geçecek engellerim var. Burada duygularını net ifade etmekte zorlanan ya da geçmişteki bir kırılganlık, kırılganlık ya nedeniyle adım atmak konusunda çekinen bir enerji var.
Şimdi iki e, farklı dünyayı birleştiren bir köprü gibi. Yani İsfahan aslında köprüler, ilişkiler, bağlantılar, tutumu değiştirmek, bir öncekinden farklı isteklerde bulunmak gibi anlamları vardır. Bu kart bana duygusal bir yakınlık kurma arzusunun olduğunu ancak bunu başarmanın bazı zorluklarla gelebileceğini gösteriyor. Şimdi seninle daha yakın olmak istiyor ancak adım atmaya bu kişi çekiniyor. Şimdi duygusal olarak kendini hazır hissetmeden büyük bir adım atmaktan net bir şekilde çekiniyor. Ama zamanla doğal bir şekilde aranızda bu kişi istemese de gelişen bir bağ olacak gibi duruyor. Yani seninle ilgili duygusal bir adım atma isteği var gibi görünüyor ancak bazı engeller ya da içsel çatışmalar bu süreci yavaşlatıyor. Savunmalarını aşmak ya da içsel olarak kendini hazır hissetmesi için zaman gerekiyor bu kişi için. Adım atmaya yönelik bir isteği var fakat henüz tamamen cesarette bulunmuş gibi görmüyor, bilginiz olsun. Şimdi ben bu kartların hepsini topluyorum ve Katina'ya şöyle bir soru soracağım. Son bir soru. Beni yakın olası gelecekte onunla neler bekliyor? Deste altına bayıldım. Yani gerçekten deste altına bayıldım. Deste altına bakar mısın? Kalp kartı. Ama enerjiler zor. Şimdi arkadaşlar burada bir enerji bir zor geldi, tamam mı? Şimdi bunu önce bir kabullenmek gerekiyor. Ee, şimdi aranızda bir kere bir şeylerin e, eski halinden daha farklı bir hale geleceğini görüyorum. Yani burada belki de ilişki durumunuz yeni bir adım atılacağı anlamına gelebilir. Yani aranızda bir aşamaya gelinecek. Ama deve kartının yanında açılması bana şunu hissettirdi. Ee, birazcık sizin aranızda zamana ve güvene ihtiyaç var. Şimdi ilerleyen zamanlarda bir dönüşüm ve değişim başlıyor. Ancak bunun sabır ve dayanıklılık getiren bir süreç olacağını görüyorum. Aranızda gizli duygular ya da keşfedilmemiş yönler var sizin bir kere. Fakat her şey doğal bir denge içinde gelişecek gibi görünüyor. Bu bağlamda yakın gelecekte daha afyonun olduğu yerde derinlik vardır, bağlılık vardır, bağımlılık vardır. Daha derin bir bağ kurma ve samimi bir ilişki kurma potansiyeli var. Ancak bu adımı hemen beklemeniz doğru değil. Yani bu duruma adım adım ilerlemeniz gerekebilir. Bu kişi sana adım adım gelebilir. Bu yüzden biraz zaman tanımak size kendinizi daha iyi hissettirecektir. Haydi bir şifalanma yapalım mı? Sevgili Rumi, onunla ilgili bir şifalandırma istiyorum.
Kılıçların çoğulanı, baki mutluluğun için sevin. Yani diyor ki bakın burada hemen bir tane daha alayım. Hemen bir tane daha alayım, değneklerin ikilisi. Şimdi diyor ki bu kişi kendi kafasındaki kuruntulardan, kendi kafasındaki koşullardan arındığı alanda diyor sana gelecek zaten diyor. Aslında şu an kendi uzak durması ya da bir şekilde kendi alanında kalması onu mutlu ediyor. Çünkü güçlü hissediyor. Ben bu kadar duygularım olduğu halde bak senden geri duruyorum. Ben bu kadar duygusal ihtiyaçlarım olduğu halde sana karşı koyabiliyorum. Buna seviniyor. Ama diyor kendi egemenliğini sana gelebilmesi, o mutluluğu seninle paylaşabilmesi için diyor kafasındaki kuruntulardan ve ikililik durumundan kurtulması gerekiyor. Şifa olsun inşallah Rumi'den. Peki seninle ilgili bir şifa alalım. Bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır, tüm faydalarıyla beni sevindirir. Ben de burada sizin şu an e, onu beklediğinizi, sen hiçbir şekilde adım atma eyleminde bulunmayacağını, ben adım atmayacağım. Onun sınırları varsa benim de var. Onun kuralları varsa benim de var. Onun istekleri varsa benim de var. Bana gelirse evet ben çok sevinirim ama bende de bağlı kalır, sabit kalır, kalıcıdır. Ama o bana gelecek dedin. Peki sevgili Rumi, bu her iki aşık, her iki birbirine karşı duygu hisseden arkadaşlarımın ilişkisini bir şifalandırmak için bana bir şeyler ver. Şifa olsun senden gelen çaba. Allah baldan bir ev inşa etmesi için oraya bir bilgi kapısını taşır. Çaba verildiği sürece, her iki tarafta o çabanın içerisine girdiği sürece bu kişiyle zaten bir dinamit var ve bu kişi senin yakın zamanda onun için ne kadar çabaladığını, onun için neleri ne kadar inşa ettiğinin farkına varacak ve şimdi sevin, kalbin yakında açılacak dedi. Bakın şöyle bir görün. Şimdi sevin, o kılıçlar inecek, kalbin yakında açılacak. Haydi bakalım. Rumi'nin de şifalığıyla oldu, oldu, oldu. Her şey benim için, her şey bizim için mümkün. Tüm mucizeler bizim için mümkün diyelim. Kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları dilerim. Açılımımız şifa olsun inşallah. Hoşça kalın.